Gloria Cecilia Ramirez 31 yaşında California Riverside'de yaşayan evli ve iki çocuk annesi sıradan bir kadındı. Ailesi ve arkadaşları onu neşeli, şakacı ve çevresine daima pozitif enerji veren biri olarak tanıyordu. Ancak hayatları 94 yılının başlarında zorlu bir dönemece girmişti. Çünkü o yılın Ocak ayında doktorlar kendisine ileri evre rahim ağzı kanseri teşhisi koyacaktı. Durum kötüydü, hatta birkaç aylık ömrü var denebilirdi. Lakin Gloria bu habere rağmen umudunu kaybetmemiş, hastalığıyla savaşmaya karar vermişti. 6 hafta boyunca kemoterapi ve radyoterapi gibi tedavilere başlayacak, aralarıyla mücadele edecekti. Çok ağır bir tedavi, çok zor ya. Allah herkesin yardımcısı olsun. Gerçekten kanserin tedavisi çok... Sıkıntılı bir süreç ya. Ne var ki Şubat ayının ortasına gelindiğinde teşhisten 1 1,5 ay sonra Gloria'nın sağlık durumu giderek kötüleşmişti. 19 Şubat 1994 cumartesi günü şiddetli bulantı ve kusmayla geçmişti. Ama akşama doğru nefes almakta güçlük çekmeye, kalbi göğsünden fırlayacakmış gibi atmaya başlayınca ailesi endişelenerek 911'i aramış ve acil yardım istemişti. Gloria o gece aniden fenalaşmıştı ve artık sıradan bir kanser hastası olmaktan çıkıp tıp tarihinin en esrarengiz vakalarından birine dönüşecekti. Abi Epstein olayı. Oğlum siz bir tarikat mısınız amına koyayım? Epstein olayını izleyeceğim. Alo! İzleyeceğim. Tarikat mısınız oğlum siz? Niye sürekli bunu deyip duruyorsunuz? Bot gibi ya. <laughs> Şimdi izlemeyeceğim diyorum. Neden? İzleyeceksin. İzleyeceğim zaten oğlum. Ben de merak ediyorum. 94 yılının 19 Şubat gecesi saat 20.15 sularında ambulans sirenleri Riverside Hastanesi'nin acil servisinde yankılanıyordu. Lolia Sediye üzerinde servise getirildiğinde bilinci bulanıktı. Sorulara yarı tutarlı cevaplar veriyor ve güçlükle nefes alıyordu. Kalp atışları anormal derecede hızlanmış, kan basıncı tehlikeli düzeyde düşmüştü. Henüz 31 yaşında genç bir hasta olmasına rağmen sanki ağır bir kalp krizi ya da akciğer yetmezliği geçiren yaşlı bir hastanın belirtilerini gösteriyordu. Paramedikler yolda kendisine oksijen maskesi takmış ve hayati fonksiyonlarını düzenlemeye çalışmışlardı. Fakat durumunda pek bir iyileşme olmamıştı. Böylece acil servise ulaşan ve hızla şoka giren Gloria travma odasına alınmış, standart protokol uygulanmaya başlanmıştı. Düzensiz kalp ritmini yavaşlatmak için ilaçlar ve paniğini kasılmalarını azaltmak için yatıştırıcılar verilmişti. Ee? Ancak doktorlar ve hemşireler nefes almakta zorlanan kadın için ne yapılırsa yapılsın bir yanıt alamıyorlardı. Kalbin normal ritmine dönmüyor. Yerlerde olan tansiyonun yükselmiyordu. Dolayısıyla Allah durumun Allah. ciddiyeti karşısında elektro şoktan başka seçenek kalmamış gibiydi. Lakin şok vermek için göğsüne pedleri yapıştırmak adına üzerindeki tişörtü kestiklerinde sağlık... Acaba gazsızan kadın dedikleri bu elektriği verince değdiği her şey elektrik falan mı? Personel şaşırtıcı bir manzara ile karşılaşmıştı. Genç kadının cildinde yağlı bir parlaklık vardı. Yani ifadeye göre adeta derisinin üzerine yağ sürülmüş gibiydi. Allah Allah! Ve bu anormalliğin şaşkınlığı sürerken odada başka tuhaf bir farkındalık da belirmişti. Gloria'nın yüzüne oksijen maskesi takılıydı ama etrafına yayılan garip bir koku hissediliyordu. Hemşireler ve doktorlar başta bu kokunun hastanın nefesinden geldiğini düşünmüşlerdi. Koku tanıdıktı. Ancak hastane ortamı için alışılmadık bir kokuydu. Yani sarımsağı andıran keskin bir kokuydu ortadaki. Başta, Nasıl ya? Kadından baya böyle bir koku mu yayıyor kadın? Kimse bunun ne anlama geldiğini anlayamamıştı. Tabi de ortada tuhaf bir durum olduğu da kesindi. Tüm bu... <laughs> Nasıl ya? Nasıl bir Hayal edemedim lan. Neyden kaynaklı acaba? Bunlar olurken de hemşirelerden biri genç kadının kolundan kan almak üzere şırınga hazırlamıştı. İğneyi damarına yerleştirip koyu kırmızı kanın tüpe olmasını sağlarken de hemşire burnuna yine keskin değişik bir kimyasal koku geldiğini fark etmişti. Kan numunesinden yayılan bu kokuyu tarif etmek zordu. Hatta hemşire önce bunun ellerinde olan bilgiyle kadının aldığı kemoterapi ilaçlarından kaynaklanan tipik Allah Allah. bir ilaç kokusu olabileceğini düşünmüştü. Fakat bu biraz farklıydı. Koku biraz da amonya benziyordu. Ki hemşire kendine güvenemeyip başkasının da garip kokuyu alıp almadığını anlamak için odadaki doktora da tüpü uzadım. Hani şey gibi bir şey hissediyorum şimdi dalga geçmek gibi değil de hani yoğun bir pastırma yersin de hani o pastırmanın o köşesinin çemeninin içine geçer de o çemen kokusu tüm vücudundan yayılır ya. Öyle bir şey hayal ediyorum. Ya böyle çok ciddi bir şey yedi. Abla ondan sonra bu duruma girince vücudundan öyle bir şey sızıyor. Ama vücudu da yağlı yağlı falan diyor. Lan. Ne bir şeye falan mı düştü acaba? yok mu diye sormuştu. Ve doktor da kokuyu fark etmiş. Ancak aynı zamanda tüpteki kanın içinde küçük sarımsı kahverengimsi parçacıklar ve tüpün dibine çökmüş kristalimsi partiküller Allah Allah. de görmüştü. Ona dek böyle bir şey görmeyen doktorun bunların ne olduğuna dair en ufak fikri de yoktu. Ama tam da o sıralarda millet durumu anlamaya çalışırken o da temelli karışmıştı. Kanı alan hemşire bir anda kendini garip hissetmeye başlamıştı. Yüzünde hafif bir yanma hissi belirmiş, sanki cildine alkol dökülmüş gibi bir sıcaklık yayılmaya başlamıştı. Zaten ne olduğunu anlayamadan da gözleri kararmış ve yere yığılmıştı. Bir anda gelen paniğin ardından sakin kalmaya çalışan ve kadına müdahaleyi sürdüren sağlık ekibi hemşireyi sedye ile başka bir alana taşıyacaktı. Herkes bunu bir anlık aşırı stres veya belki hemşirenin açlık, yorgunluk gibi bir nedenle fenalaşması olarak. Kadın bayağı virüs yayıyor gibi bir şey lan yorumlamaya çalışıyordu. Fakat o an bilmeseler de asıl kabus yeni başlıyordu. Gloria sedyede da. canıyla boğuşur, ortalıkta kaostan geçilmezken odadan götürülen hemşirenin ardından bu sefer de az önce kanı kontrol eden genç doktora bir haller olmaya başlamıştı. Kadının gelişinden itibaren geçen 15-20 dakikalık süreçte doğru giden neredeyse hiçbir şey yoktu. Dolayısıyla fenalaşan Doktor Julie de travma odasından çıkarılmak zorunda kalmıştık. ki... 3 c ile eyvallah 10 kişiye 2-3 dakika sonra o da bayılıp kalmıştı. Yani acil serviste ikinci sağlık görevlisi de aynı akıbeti yaşamıştı ve kimse ne olup bittiğini anlayamıyordu. Kalbi duran Gloria için umutlar azalırken sağlık ekibindekiler bir yandan kadınla uğraşıyor, bir yandan meslektaşlarına olanları düşünüyorlardı. Ve Baya bir yandan yani ekipteki herkes teker teker zehirleniyor yani. Yine birkaç dakika sonra ne olduğunu bunu anlamaya çalışıp kadının kanını koklayan ekipteki üçüncü kişi de bir anda yere yığılınca işte gerçek panik tam anlamıyla patlak vermişti. Sanki görünmez bir zehir bütün odaya yayılıp dokunduğunu deviriyordu. Hal böyleyken odadaki daha deneyimli diğer doktor personelin birer birer yere serildiğini görünce tüm acil servisin derhal boşaltılmasını söyleyerek milleti dışarı çıkarmaya başlamıştı. Acil servis içinde bulunan tüm hasta ve personelin hızla temiz havaya hastane otoparkına çıkarılması emredilmişti. Acil durum ilan edilmiş ve abi yani Bunun kadından dolayı olduğunu bilemez abi adam Ya ortamda demek ki bir sıkıntı var Diyor personel doğal olarak kendi içinde karantinaya geçmişti Ve bu çok ama çok doğru bir karar olacaktı Çünkü dakikalar içinde Hastalar ve personel dahil Gloria Ramirez ile aynı vakitlerde Acilde bulunan 23 kişi Kusma, bayılma, baş dönmesi Deri yanması gibi değişik Semptomlar gösterecekti Bu ne lan lastofas gibi la Hatta onunla daha yakın temas kurup bayılan sağlıkçılardan birkaçı o kadar kötü durumdaydı ki geceyi yoğun bakım ünitesinde geçirmek zorunda kalanlar bile olacaktı. Tabi içeride kalan minik bir ekip hala Gloria'yı geri getirmeye çalışıyordu. Ancak damardan verilen ilaçlar, elektroşoklar, kalp masajları derken hiçbiri Gloria'nın duran kalbini geri getirmeye yetmemişti. Yaklaşık 45 dakika süren yoğun canlandırma girişimleri başarısız olmuş, genç kadının ölüm nedeni kanserin yol açtığı böbrek yetmezliği ve metabolik bozukluklar olarak yazılmıştı. Tabii o gece orada bulunan herkes Gloria'nın ölümünün ve yaşananların normal olmadığının farkındaydı. Hatta Gloria öldükten sonra bile tehlikenin geçip geçmediğinden kimse emin olamamış ve olay yerine tam koruyucu giysilere sahip gaz maskeli tehlikeli madde müdahale ekipleri çağrılmıştı. Bu uzman ekip havada olası zehirli gazlar ve kimyasalları arayacak, hidrojen sülfür, fosgen gibi olası tehlikelerin izini sürmek için ölçümler yapacaktı. Ve ilk... bir yapıyorlar kadının orada değil mi? Gençtir, sevindirici şekilde havada bu tür zehirli gazlar dair hiçbir pozitif bulgu saptanmamıştı. Fakat durum sevindirici olsa da aynı zamanda olayın gizemini daha da derinleştiriyordu. Çünkü eğer havada zararlı bir kimyasal yoksa bu insanlar nasıl olmuştu da bayılmış ve hasta düşmüşlerdi diye bir soru çıkmıştı ortaya. Ne geliyor oğlum? Bir tahmini olan var mı aranızda? Bak izleyenler söylemesin. Yani ne oluyor da kadından böyle bir zehirli gaz yani? tedavi görürken bir yeri yani vücuttan nasıl böyle bir zehirli gaz çıkabiliyor? Tedavi kanser tedavisi görürken vücuduna bir radyasyon kitlenip o mu yayılıyor? Anladım. Ramirez'in ölümü kayıtlara doğal sebepli kalp durması olarak geçmiş ve bedeni hava geçirmez torbalara, metal kapalı tabutlara koyulmuştu. Ancak ardında bıraktığı sır perdesi henüz aralanmamış ve durumu duyan uzmanlar hastaneye yakın etmişti. O gece hastanede bulunan tüm personelle tek tek görüşülecek ve anketler yapılacaktı. Ve yapılan o resmi incelemelerde özellikle 2 metre mesafeden daha yakında bulunup Gloria'nın damar yoluna dokunmuş personelde daha ciddi semptomlar görüldüğü fark edilmişti. Etkilenenlerin hiçbirinin kan testlerinde de kalıcı bir anormallik veya zehir belirtisine rastlanmamıştı. Oooo. Durum böyle kendi uzmanlar ortada herhangi bir kimyasal göremeyince yaşananların bir kitlesel histeri olduğunu ortaya atmışlardı. Yani biri bayılınca diğerleri paniklemiş ve tek tek bayılmaya başlamışlar. Ee, şey mi olur ustam? Yalnız bu çıkarım da ne kadar doğruydu tartışılırdı. Ki hastane çalışanları, hekimler ve hemşireler de söylenenlere epey sinirlenmişlerdi. Yoğun bakımda yatanlardan birkaçı bu rahatsızlanmaların gerçek olduğunu ve dur... Osuruyor mu acaba? Yani espri olarak yapmıyorsan ki... Espri olarak yapıyorsan siktir git hiç komik değil amına koyayım. <laughs> Rezalet tüylerim diken diken oldu. Espri olarak yapmıyorsan... Eee... Belki ne bileyim zehirli bir şey vardır da bağırsağa kadar gitmiştir oradan yayılıyor ne bileyim. Ama gerçekten espri yapıyorsan harbi çık git şu yayından amına koyayım ya. 5 yaşında mısın? Kafalarından uydurmadıklarını sert biçimde söylemişlerdi. Yani ne olduğu hala belli değildi ve bir süre daha da öyle kalacaktı. Öte yandan Gloria Ramirez'in cenazesi ve otopsi süreci de adeta bir gizem filmi gibiydi. İlk otopsi olaydan 6 gün sonra, 25 Şubat 1994'te büyük titizlikle gerçekleştirilmişti. Lakin başta dosyasında gizlilik kararı olan kadının otopsisinden bir sonuç çıkmayacaktı. Allah sonra Mart Allah. ayında bir kez daha yapılacak, yine faydalı bir bulguya rastlanmayacak ve Nisan ayında artık sinirlenen aile dışarıdan bir patolog tutarak 3. sefer bir otopsi talep edecekti. Aile 3. otopsi yapılıyor bak. Ürik asit artışına bağlı tüpte kristaller oluşuyor, bunlara ürat kristalleri deniyor. Ama kadından yayılan gazı bilemedim, nitrik oksit olabilir. Doktorum. Sen doktor olduğunu vurgulamak için yalandan bir bilgi anlattın bize kardeşim. Ne alakası var bunda? Senin <laughs> sinirinin en büyük sebebi, haklı olarak Gloria'nın bir canavar olarak gösterilmesi, ama buna rağmen bir şey bulunamamasıydı. Fakat haklı gözükseler de dışarıdan tuttukları patolog da olaya dahil olduğunda Doktor. ve 3. kez inceleme yapıldığında yine yeterli bir çıkarım elde edilmemişti Allah. en azından şimdilik. Ve bu son bakışın ardından da artık Nisan ayının sonunda Gloria'nın cenazesi aileye teslim edilmiş ölüm nedeni de değişmemişti. Yapılan onca teste ve otopsi incelemesine rağmen de tüm testlerde kadıncağızın bedeninde hiçbir harici toksik maddeye rastlanmamıştı. Dolayısıyla hastane çalışanlarının neden rahatsızlandığı konusunda resmi makamlarında net bir cevabı yoktu. Kardeşim bizim burada olsa ilk yemekhaneye baktırırım. Bir kantin yemekhane. Ne bileyim üzerinden geçmiş bozuk bir süt mü geldi ne oldu falan. Dışarıdan tutulan Patalon aileye yaptığı açıklamalar Gloria'nın ölümünde bir ihmal olabileceği yönündeydi. Ama o da bu toksik mevzunun kaynağını çözememişti. Ayrıca maalesef kadının o geldiği gece acilde alınan, garip görünen kanının bulunduğu tüp yanlışlıkla imha edilmişti ve daha da garibi tesadüf müdür bilinmez artık ama olayı araştıran baş müfettiş de mevzulardan bir ay sonra kendi canına kıymıştı. Allah Allah! Ne diyorsun lan sen? Yani her şey bir filmden fırlamış gibi gizemle doluydu işte. Tabii öyle ya da böyle aynı zamanda Gloria'ya da ne olduğu bilinmiyordu. Henüz. Henüz yok. Resmi soruşturma kapansa da bilim dünyası vakanın peşini bırakmayacaktı. Ve bir sonuca ne olmuş olabileceğine dair hayli kuvvetli bir çıkarıma da ulaşacaklardı. Ancak bu çıkarımın her yeri formülle doluydu. O sebepten ben baya bir sadeleştirerek Gloria'ya ne olduğunu anlatayım. Şimdi Gloria'nın ilk götürüldüğü hastaneden bir sonuç çıkmayınca oradakiler dosyayı daha donanımlı bir laboratuvara göndermeye ve araştırtmaya karar vermişlerdi. Okay. Böylece devreye normalde nükleer silah çalışmalarıyla bilinen Lawrence Livermore Ulusal Laboratuvar'a girmişti. Kurumun büyüklüğü bu kadarmış ha. Gloria'dan alınan kan ve doku örnekleri büyük titizlikle oraya gönderilmişti. Ve laboratuvardaki ekip günler süren titiz analizlere başlamıştı. O kan ve doku örneklerinin içinde neler saklıydı onlara bakacaklardı. Bulunan maddelerin büyük bölümü Gloria'ya hastanede verilen ilaçlardan ya da numunelerin toplandığı kaplardan kaynaklanan sıradan kalıntılardı. Az önce söylediğim o ilk başta hissedilen amonyak benzeri koku bile kullanılan bir bulantı ilacının yan ürünü olarak açıklanmıştı. Okay. Görünüşe göre her yol yine çıkmaza geliyor gibiydi. Ta ki araştırmacılar gerçekten sıra dışı bir bulguya ulaşana kadar Gloria'nın kanında ve dokularında normal... İşte onu öğrenmek için arkadaşlar... Kısa bir reklam arası. Bir buçuk saat sonra. İnsan vücudunda çok düşük miktarlarda bulunan bir madde olağanüstü yüksek seviyelerde tespit edilmişti. Dimetil sülfon. Bu madde vücuttan kısa sürede atılması gereken bir bileşikti. Ancak Gloria'nın defaatle yapılan otopsi raporlarına bakıldığında, haftalar sonra bile yüksek seviyelerde bulunduğu görülmüştü. İşte bu araştırmacılar için ilk gerçek ipucuydu. Sonra Dimitri Silfon. Belgelerde geçen sarımsak benzeri koku ifadesi dikkat çekmişti. Çünkü bu detay 1960'larda mucizevi bir ağrı kesici olarak ün yapmış, ama daha sonradan ölümcül olduğu saptanıp yasaklanmış olan bir maddeye. Günümüzde hala alternatif tıpta kullanılıyormuş. Yanlış dozları ve el altı versiyonları ölümcülmüş. Kıllara getirmişti. O da DMSO. Bu şey ciltte kolayca emilen, yine cildi yağlı bırakan ve kullananların nefesinde sarımsak benzeri bir kokuya yol açan bir kimyasaldı ve hala kesinlikle tavsiye edilmese de bazı kişiler tarafından illegal yöntemlerle bulunarak alternatif bir ağrı kesici olarak kullanılıyordu maddenin o günlerdeki legal kullanım amacı ise yağ çözücüydü. Evet Gloria bildiğimiz yağ çözücü gibi oldukça kuvvetli bir kimyasalı maalesef kanserden ötürü hissettiği ağrıları geçsin diye her yerine sürmüştü. Dolayısıyla yine kanseri sebebiyle böbrekleri de iflas etmeye başladığı için vücudu bu maddeyi dışarı atamamıştı ve zamanla o sözde zehirli ağrı kesici bedeninde birikmişti. Ama başına gelecekler bunlarla sınırlı değildi. Gloria'nın bedeni düşük ihtimal. Tam bir şey hissettiriyor bana bu. Bak bizim işte Süleyman'ın bir arsı vardı. Süleyman'ın arsının bir ağrısı vardı kardeşim. Bu şey Grem'den bir sürdük var ya kendine bir geldi. Kendine bir geldi falan. Tam böyle bir saçma birinin söylediği bir şey gibi. Onun üzerine de kadın geçirdiğini görünce fazla koymuş gibi geldi. Böyle bir kimyasal tepkimeler zinciriyle boğuşacaktı. Çünkü acil serviste verilen yoğun oksijenler ve yapılan müdahaleler doğrultusunda DMSO moleküllerine birer oksijen atomu eklenmiş ve artık bedenindeki O madde dimetil sülfona dönüşmüştü. İşte o bulguda çıkan şey buydu. Yani düşününce buydu ve kanında görülen kristalimsi yapılar da bu dönüşümün birer işaretiydi. Ve dönüşümler bitmemişti. Çünkü ortaya çıkan Lütfen, şey, evet, Gloria'ya zararlıydı belki ama etrafındakiler nasıl ayılıp bayılıyordu sorusu hala devam devam ediyordu. İşte o noktada devreye Dimetil Sulfon'un da dönüşüm geçirişi girmişti. Çünkü oksijen eklenince ortaya çıkan o maddeye iki oksijen daha eklendi mi ortaya dimetil sülfat adı verilen son derece zehirli bir bileşik çıkıyordu. Çıkıyor bu, da. madde kimyasal savaşlarda kullanılmış. Temas ettiği canlı hücreleri tahrip eden oldukça zehirli bir sinir gazıydı. Ve Allah kadın bildiğin atom bombasına dönüşmüş la. O gece acil serviste bulunan çalışanların ve hastaların yaşadığı semptomların neredeyse tamamı bu tür bir zehirlenmeyle oldukça örtüşüyordu. Pek bir şey aramaya gerek kalmamıştı artık. Araştırmacılar kalan son örneklerde bu yaşanması zor senaryoyu tekrar simüle ederek sonuçlarını 97'de saygın bir adli tıp dergisinde yayınlamışlardı ve o senaryo resmi makamlar tarafından en makul açıklama olarak benimsenmişti. Yani toksik kadının milleti bayıltışı, ciğerlerinin yakışının sebebi temelde bir yağ çözücüyü ağrı kesici olarak tüm bedenine sürmesi. O bedenin çökmesi ve geri getirmek için uygulanan oksijen elektroşok tedavilerinin bir birleşimiydi. Bu olay e, herhalde 96 yılında oluyor. Evet de ikna olmayanlar olsa da bugüne kadar Gloria Ramirez vakasını daha mantıklı açıklayan bir bilimsel senaryo da ortaya konmayacaktı. Hikaye böyleydi işte. Zehirli kadının sıra dışı ölümü olayı uzun süre manşetlerde kalmış, onun cadı olduğunu düşünenler, büyü yaptığını iddia edenler çıkmıştı piyasaya. Hatta ve hatta CIA'nin üstünde gizli deneyler yaptığı bir kadın olarak bile anılmıştı. E milletin azı torba değildi. Ailesi zaten... Hepsi'nin mevzusundan sonra her şeye de inanasım geliyor amına koyayım yani. O bildiğin bunların oyunu, bunların oyunu denilen şey harbiden onların oyunuymuş ya. yıkılmışken bir de bu tarz söylemler çıkınca daha da kahrolmuşlardı. Ayrıca Ramirezler olayı hala bir ihmal olarak değerlendirip hastaneye ve doktorlara dava da açmışlardı. Lakin bu çabalar beyhude kalmıştı. Ortada ihmale dayalı bir kanıt yoktu. Yani ne olduğu bilinen, ne olduğu bilinmeyen bir vakaydı o. Böylece Gloria Ramirez dosyası sonsuza dek kapanmıştı. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım... Ya bir tane ağrı kesici nelere yol açıyor la? Çok ilginç. Bayağı ağrı kesici diye aslında sürülen bir şey nelere yol açıyor? Allah gelin şu Epstein'i bir izleyek ya. Bu kanalı montajör önerdi. Dedi ki